Merhaba arkadaşlar. Şu anda saat altı buçuk civarları. İnekler otlamaya gidiyor. Bakın böyle yolunu aldılar. Sabah şu anda erken saatler. E, bu saatlerde gidip akşama doğru geliyorlar. Bakın arkadan daha hala ineklere katılmalar devam ediyor. Köylü ineklerini getiriyor. Buraya kadar topluyorlar. Buradan sonra inekleri otaran abimiz onları götürüyor arkadaşlar. Akşam beş buçuk altı civarlarında geri dönüyorlar. Sağlıyor. Ertesi sabah tekrar çıkartılıyor. Günler böyle geçiyor arkadaşlar. Şu anda toplandılar. Belki birkaç tane eksik olabilir. Bu arada Azap'la Zeyno da buradalar. Ama onlar şöyle bir fare gördüler galiba. Uçup gittiler. Şuradakiler orada gidip kaşınıyor arkadaşlar. Boyunlarını kaşıyorlar taşlara sürüp. Bu inek sürüsünün içinde tosunlar var arkadaşlar. Ee, çiftleşme dönemi gelen ineklerle eşleşip e, o yüzden bırakıyorlar aralarına. Güzel tosunları seçiyorlar. Bakın mesela şurada bir tanesi görünüyor.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın canım, sağ olasın.
Hepsi tamamlandı mı?
Nasıl tamamlandı?
Zaten belli. Kaç tane var burada bizim köyde?
Şu an burada yüz yirmi beş tane var.
yüz yirmi beş tane.
Hmm. Ha.
Gelmeyenler var mı? Ayrı olanlar var mı?
Tahir'i Alesyan'ım var. Hikmet'im var. Nazım'ım var.
He, onlar var doğru. Normalde bir bu kadar daha var arkadaşlar bizim köyde. Onlar ayrı otarılıyor. Kendileri otarıyorlar. Nereye gidiyorsun bugün?
Bugün şey Ariflerin önüne gideceğim. Kırk gözelere.
Kırk gözlelere bu şey mi? Ha, buradan buradan gideceksin.
Ha, böyle şimdi öğrenmez.
Dönen, he, dolanacaksın. Zaten biraz ileride yatar herhalde mal öğlene doğru.
Yatar saat onda falan yatar.
Anca yatıyorlar evet arkadaşlar. Karnı doyuyor.
on birde falan kalkar işte.
Bir saatlik bir yatma süresi oluyor. Sonra kalkıyorlar. Tekrar otlamaya devam ediyorlar. Sonra dönüp geliyorlar. Hayvanların karnı doyduğu zaman yatıyorlar arkadaşlar. Mesela şu onun üstüne çıkmaya çalışıyor. Onların ikisi de dişi. İkisi de çiftleşme döneminde. Arkadaki de çiftleşme döneminde. O yüzden onun üzerine çıkıyor. Bunu bilen arkadaşlarımız vardır mutlaka. Bilmeyen arkadaşlarımız için ben bunu söylüyorum. Bakın bu tosun ineğin arkasından gidiyor. Azap gel. Ben Azap'ı işte böyle böyle kalabalık bir büyükbaş hayvan sürüsünün içinde büyüttüm. Ben onu e, şu dağda, şu yukarıyı görüyorsunuz arkadaşlar, karlı dağlar. Oralarda çadırım vardı. Birkaç ay orada kaldım. Orada otarmıştım. Azap da yanımdaydı. Kardeşi de vardı o zaman. Hani Azap çok alışık. Şu an mesela hemen adapte oldu. Azap gel bakayım buraya gel. Gel oğlum. Azap bana çok yardımcı oluyordu. Çünkü dağlar engebeli. İnçik inçik. Bazen hayvanları bulmak zor oluyordu. Ben e, otlatmaya götürüyordum, bırakıyordum, geri dönüyordum. Çayımı yapıyordum, yemeğimi yiyordum. Azap koklayarak, ben Azap'ın arkasından giderek hayvanları bana gösteriyordu arkadaşlar. Azap.
Hayvanlar daha tam uyanamamışlar. Zeyno. Bazen bu kadar hayvanı otarmak zor olabiliyor. İçlerinde bazı yaramaz inekler çıkıyor arkadaşlar. Onlar başını alıp gidiyor. Mesela hayvanlar bu tarafa gidiyor, o dönüyor. O tarafa gidiyor. Onlara bazen idare etmek zor oluyor. Ama şu anda bu hayvanlar sürüye ay- ayak uydurmuşlar. Ve kolay bir şekilde bir arada gidiyorlar. Biz de yardımcı olalım tabii. Şu an dikkat ederseniz aralarında tek tük otlayanlar var. Daha yeni yeni uyanacaklar. Kendilerine gelecekler. Şu an güneş sırtlarına vuruyor. Birazdan açılıp otlamaya başlayacaklar. Köpekten korkuyor herhalde.
He yok.
Senin köpeğin ne oldu geçen seneki abi?
Verdim, şahlara verdim.
Gitti ha. Güzel köpekti ya. Tam tam ineklere düşkündü ya.
Tabii tabii.
Ayrılmıyordu peşinden.
Yo, mala canlı verirdim. Malı bırak.
Vallahi öyle bir köpekti.
Malı sahipsiz bırakırdım, o hiç yanında ayrılamazdı.
Ama bulaşkandı değil mi?
Biraz arsuzdu ama köyün köpekleri boğuldu diye verdim başkasına. Dağda malında sahipsiz kalıyordu ya ben.
Evet, evet, evet. Dişleri de yoktu. Yaşlanmıştı galiba biraz.
Yo iyiydi.
İyi miydi?
En azından bana bakmıyordu ya.
Bizim Azap'la çok şey yapıyordu. Çok uğraşıyordu.
Hmm. Oh. Azap.
Hayvanları gördü ya nasıl canlandı Azap.
Çay may yapıyorsundur.
Abi canım çay kaçar mı? Çaysız olur mu?
Oo, çayını yapıyorsundur. Zaten hayvanlar bir yayıldı mı? Bir götürmesi var, bir getirmesi var zaten.
Aynen öyle, aynen öyle.
Var mı huysuz aralarında? Dağılıyorlar mı?
Ya daha öyle bir iki tane var.
Onlar da alışırlar yavaş yavaş.
Bizdeki beyin Alman inekleri var, onlar biraz kaçıyor.
Onlar mı? Alman inekleri mi?
He, kaçıyorlar. Saat
Onlar geçen sene de öyleydi ama ya.
iki üç olanda eve kaçıyorlar. <laughs>
Alman inekleri şunlar. Boynuzsuz olanlar. Onlar biraz uyum sağlayamıyorlar. Azap. Hatırladın mı o günleri? He? Hatırladın mı? İki senedir Azap'la hemen hemen böyle bir ortama girmedik. Şimdi ben ineklerin yanında görünce bir canlandı. Zeyno da biraz şey, alışık. Hadi sana kolay gelsin abi.
Sağ olasın canım, sağ olasın.
Kendine iyi bak, görüşürüz. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Böyle sabah size böyle bir güzel bir an yakaladım. İnekler gördüğünüz gibi yayılıyorlar, açılıyorlar. Otluya otluya gidiyorlar. Abimize de kolay gelsin diyelim. İşi biraz zor. Azap'la Zeyno'yu alayım. Ben de geri döneyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.